Van'da çocuklarının PKK tarafından dağa kaçırılmasından HDP'yi sorumlu tutan ailelerin evlat nöbeti devam ediyor. Her hafta partinin il başkanlığı binası önünde eylem yaparak seslerini duyurmaya çalışan ailelerin eylemi sırasında cama çıkan HDP'liler ise müzik açtı.
Van'da çocuklarının PKK tarafından dağa kaçırılmasından HDP'yi sorumlu tutan aileler, 27 Şubat 2021 yılından bu yana her hafta partinin il başkanlığı binası önünde eylem yaparak seslerini duyurmaya çalışıyor.
Dedi kardeşim bu müziği kapatırın. Kardeş buna bir yerde destek oluyorlar. Ben açık açık söylüyorum. Bu kime destek oluyor? Türkiye Cumhuriyeti bizim arkamızda, biz buna baş çıkartmıyoruz. Bir saz ekibi burada, biz düğüne gelmemişiz. Biz kendi çocuğu için burada gelmişiz. Biz burada ağlamaya geliyoruz. Buna da düğün yapıyor. Biz bunu Allah kabul etmiyor. Ya devlet buna nasıl izin veriyorlar? Diyarbakır, 2 sene Diyarbakır ben bir insan sesi duymadım. Bura nedir? Bura bize oyuna çekiyorlar. Ya biz burada kabul etmiyoruz. Böyle olsa bundan sonra biz gelmiyoruz burada ya. Daha artık acımız boğazına gelmiyoruz. Biz tahmin etmiyoruz.
Evlatları değişik tarihlerde PKK tarafından dağa kaçırılan ve sayıları 32'yi bulan aileler, kentin en işlek noktası olan Cumhuriyet Caddesi'nde bir araya geldi.
8 senedir benim oğlum gitmiş. 8 senedir. Yıllarca böyle ağlıyoruz, sızılıyoruz. Oğlumuzu istiyor gelsin bize yetişsin. 8 senedir biz böyle çekiyoruz bu ağlamağımızı. Neredeyse benim oğlum gelsin. Biz bu 8 yıllarca böyle gözümüzden yaş bitmiyor. 8 senedir benim oğlum gitmiş. Ben oğlumu istiyorum, oğlum gelsin.
Ellerindeki dövizlerle yürüyüş yapan anneler bir yandan da HDP ve PKK aleyhine slogan attı.
Türkiye Cumhuriyeti sizin yoktur.
Eylem sırasında cama çıkan HDP'liler ise müzik açtı.